Düşey düzlemde kütlesiz R uzunluklu bir ipin ucundaki M kütleli cisme yörüngenin en alt noktasında V0 hızı veriliyor. Şimdi şöyle diyelim arkadaşlar. Burada M kütleli bir cismimiz var ve ben buna bir V0 hızı veriyorum. Bu cisim belli bir şeyden sonra ipten ayrılmış. Yani ne diyor? İpe bağlı olduğu noktaya düşmektedir diyor. Dairesel hareketi bırakıp, şimdi şurada dairesel hareketi bırakıp kelimesi cümlesi çok önemli. Eğik atış hareketi yaparak ipin bağlı olduğu noktaya düşmektedir. Şimdi şöyle diyelim. Şuraya geldi cisim. Şuralardan bir yerden şöyle tam şurada bir V hızı olsun. Bu V hızına geldiği anda ipte T gerilme kuvveti sıfır olacak. İpten ayrılacak. Ve bu cisim bu şekilde buraya düşecek. Yani ipin bağlı olduğu noktaya düşmüş olacak. Burası R kadar, burası da R kadar. Buradan V0 hızını bulmamız isteniyor. Şimdi ilk önce biz buraya odaklanalım. Bunu aşağı doğru çeken burada bir mg kuvvetimiz var. Bu tarafa doğru çeken bir T gerilme kuvveti var. Daha işte o sınır noktasında. Şurası da teta olsun. Şimdi <clears throat> burada tabii cisim merkez cemberselhareket yaparken merkeze doğru olan kuvvetler T artı mg sin teta. O da eşittir M çarpı A diyeceğiz. A yerine de V kare bölü R koyalım. Burada T eşittir 0 olduğu anda artık bu cisim çembersel hareketi bırakıp eğik atış hareketine başlayacak. Dolayısıyla buradan M'ler de giderse T 0, V kare eşittir GR sin teta olmuş oldu. Yani tam ipten ayrıldığı andaki eğik atış hareketine başladığı andaki hızın şartı olmuş oldu burada. Tabii biz bu şartı ve sıfır hızına bağlamak için de enerji korunumunu da kullanabiliriz. Şurası referans noktası olsun. Dolayısıyla başlangıçta bu cismin bir kinetik enerji var. mv0 kare bölü 2. M çarpı V kare bölü 2. Oraya geldi bir kinetik enerjim var. Artı M çarpı G çarpı R artı. Bakın şurasına R sin theta diyelim. Şuraya da R cos theta diyebilirim. Şurası R cos theta. Şurası da R sin theta olsun. Dolayısıyla R sin theta kadar da bir potansiyel enerjim var. Yine buradan kütleler giderse şöyle bir ifade çıktı. V0 kare bölü 2 o da eşittir V kare bölü 2 artı GR parantezinde 1 artı sin theta olmuş oldu burası da. Şimdi ben buradan V0 hızını bulmak istiyorum. V hızını da buldum. Şurada yerine koysam V hızını, yani buradan getirip şurada yerine yazabilirim.
Dolayısıyla ifade tamamen açıya bağlı oldu. Demek ki bizim burada bu soruyu çözebilmemiz için açıyı bulmamız lazım. Eğik atış hareketi dediğine göre biz biraz da atış hareketlerindeki değerleri, o formülleri kullanarak da acaba açıyı bulabilir miyiz? Ona bir bakalım. Şimdi bakın şurada V hızını bileşenlerine ayıralım. Bu tarafa doğru. Şurası teta olduğunu düşünüyorum. Bunun düşey hızı var. Şurası teta. Şurası V cos teta. Şurası V sin teta. Şurası da V cos teta. Şu şekilde. Bu cisim t sürede eğik atış hareketi yaptığına göre o zaman R cos teta kadar bir yol alacak yatayda. R cos teta o da eşittir. Yatay hızı alacağım. V sin teta çarpı t sürede. Düşeyde de bu cisim R sin teta kadar, bakın şu kadar yer değiştirmiş oluyor. Şu mg kuvvetini şuradan alayım. Cisim düşeyde bakın şu kadar bir yer değiştiriyor. Yani şu kadar düşeyde yer alıyor. O zaman yer değiştirmesi için şöyle diyelim. Eksi R sin teta eksi R sin teta o da eşittir. İlk hızım yukarı doğru V cos teta çarpı t eksi 1 bölü 2 g çarpı t kare ifadesi yazabilirim bu cismin yer değiştirmesi için. Dolayısıyla burada acaba şu t'yi şurada yerine yazsam, t'yi şurada yerine yazsam eksi r sin teta v cos teta çarpı t yerine de r cos teta bölü v sin teta eksi 1 bölü 2 g çarpı t'nin karesi, yani r kare cos kare teta bölü v kare sin kare teta diye yazalım. Şimdi burada sadeleştirmeler var. Şu v kare yerine de, yani şuradaki v kare yerine de az önce bulduğumuz o ipin sıfır olması GR şartını kullanarak GR sin teta yazalım v kare yerine. Çünkü ifadeyi tamamen açıyı bulmak istiyorum. GR sin teta çarpı burada bir de ne vardı? Sin kare teta vardı. Evet, şurada sin kare tetamız vardı. Dolayısıyla bakın buradan şu R oluyor, R oluyor. R'ler gitti buradan. Dolayısıyla ifadeyi biraz daha düzenleyelim. Şimdi şu sin teta'yı sağ tarafa alalım. Burası cos kare teta bölü sin teta artı sin teta. Şunu da sol tarafa alalım. G cos kare teta G kos kare teta bölü şu G'ler de gitti. Şu G'leri de sadeleştirdim. Dolayısıyla aşağıda 2 sin küp teta kaldı. Şu sin teta ile şurada da biraz işlem yapalım. Bakın sin kare teta kos kare teta. Kos kare teta artı sin kare teta bölü sin teta. Zaten şurası 1 olmuş oldu. Bakın şu ifade 1 olmuş oldu. Şuradan sin tetalar da birbirini götürürse o zaman bu ifade ne oldu? Kos kare teta bölü 2 sin kare teta, o da eşittir. Burası 1 olmuş oldu. Yani tanjant kare teta yani sin kare bölü kos kare, kos kare 1 bölü 2. Tanjant teta da 1 bölü 2 kök olur. Bunu şöyle bir dik üçgende eğer gösterirsek şurası teta olsun. Açı lazım bana çünkü. 1 bölü kök 2. O zaman şurası da kök 3 olmuş olur. Şimdi teta açısını bulduk. Teta açısını bulduktan sonra bize enerji korunumundan bulduğumuz denklemi tekrar yazalım. V0 kare bölü 2 bu da eşittir. V kare bölü 2 artı G R 1 artı sin teta. Burada V kare hızını da bulmuştuk. Tam eğik atış hareketine başladığı anda, yani ipindeki gerilme kuvvetinin sıfır olduğu andaki hız GR sin teta'ydı. Onu da yazalım o zaman. V0 kare bölü 2 o da eşittir. GR sin teta bölü 2 artı GR artı GR sin teta. O da eşittir. Bakın 2 GR sin teta, GR sin teta. Burası 3 GR sin teta bölü 2 artı GR oldu. Ve sin teta ifadesi, bakın bize sin teta ifadesi bu dik üçgenden 1 bölü kök 3 olduğunu oradan da şöyle yazalım, görelim. O zaman buradan devam edelim. V0 kare bölü 2 o da eşittir 3 GR bölü 2 sin teta 1 bölü kök 3 artı GR. O da eşittir. Şimdi şu 3 bölü kök 3 yerine bakın 3 bölü kök 3 yerine kök 3 kök 3 pay ve payda kök 3 ile çarparsak bu aynı zamanda kök 3 demektir yani. O zaman 1 bölü 2 Bunu her tarafında şeyle çarpalım. 2 ile çarpalım. Şu ifadeyi. O zaman V0 kare o da eşittir. 2 ile çarparsak 3GR bölü kök 3. Onun yerine kök 3 yazıyorum. Kök 3 GR artı şurası da 2 GR olmuş oldu. Dolayısıyla buradan her iki tarafın karekökünü alırsam V0 o da eşittir. Karekök içerisinde kök 3 GR artı 2 GR olmuş olur. En alttan verdiğimiz hız ifadesi. Kök 3 GR artı 2 GR. Şimdi cevaplara bakalım. Kök 3 GR artı 2 GR. O zaman cevap ne olur arkadaşlar? Bursa olmuş olur. Güzel bir atış hareketi sorusu. Yani içerisinde çok fazla mantığın olduğu, enerji korunumunun, efendim söyleyeyim çembersel hareketin, aynı zamanda atış hareketlerinin de denklemlerin içinde bulundurdu. Hakikaten çok güzel bir soru. Yani bu soruyu size 2-3 defa çözmenizi tavsiye ederim. Güzel kazanımları olacağını düşünüyorum. Hoşça kalın.